Hazır mıyız? İzleyicilerimizin paranormal olayları. Paranormal anıları. Onların arasından siz gönderdiniz, biz seçtik. Onlara bakıyoruz. Haydi bakalım. Başlattım. Mert abi, chat evet, ve tüm moderatörler. Ben Mert. Değer, Mr. Sihir. Bugün Tatsız bir olayla karşınızda olacağım maalesef. Ben paranormal olaylara inanan birisi değilim. Değilim şahsen genel olarak. Çoğunun kolpa veya psikolojik olduğuna inanan birisiyim de. Yaşadığım şey ne psikolojik ne de vanililiğim. Paranormal yani aslında hayatım, bir gerçeğim. Oldu Dolayısıyla oldu. yaşadığım şey bana hayatımın en kötü dönemini yaşattı. Hayatımın gerçekten en kötü dönemiydi. Büyük de konuşmayayım Allah kimseyi yaşatmasın. Ve muhtemelen de hayatımın en kötü dönemi olarak kalacak. Çok oldu şükür oldu. artık iyiyim. Birkaç senedir iyiyim. Ya bu arada chatte çok boş yapan insanlar çıkarsa ayarlarsınız ekip. Ondan sonra devam. Ancak bu olayı da anlatmam gerekiyor diye Yani çok karıştığı zaman abone modu alıp tekrar açabilirsin sıkıntı yok. Genel olarak uykusuzluk çeken birisi. Hani bazen çok uykulu olur. Önemli bir işiniz vardır. Uyumanız gerekiyordur. Fakat uyuyamazsınız ya. İşte ben onu ayda minimum 10 kez yaşardım. Artık yaşarım. Allah Allah. Ve bu durumlarda genel uykuya dalmadan önce tavşan uykusu dediğimiz bir olay olur. Hepimiz biliyoruzdur tavşan uykusunu. Bu rüya ile gerçeğin karıştığı o rüyaya dalış evresi. Ben yalnızca bu rüyaya dalış evresindeki rüyalarda hep aynı rüyayı görüyorum. Çok uzun bir süre hep aynı rüyayı görüyorum. Allah Rüy Allah. Full aynı rüya ha? Ha şu. Sarı bir odadayız. Sarı bir odadayım. Hiçbir hareket yok. Sanki bir resime bakıyorum. Bir, üç kızma birader tatlısı var. Kızma birader Biliyorlar herkesi. düşünüyorum. Bilmeyenler Google'dan bakabilir. İki adet yalnız yapıyor. Var biri başta diğeri sonda. Ve yanlarında devasa boş soda şişeler var. Çok anlamsız bir adım. Bence de öyleydi. O yüzden anlamlandırmaya da çalışmadım. Ta ki bir güne kadar. Bir gün bu rüya değişti. Artık tavşan uykusuna dalarken, uykusu olduk çektiğim günlerde tavşan uykusuna dalarken gördüğüm rüyada o başta gördüğüm piyonlardan birisi bir hamle ileri kat etmişti. Allah Allah! Bundan sonra bu rüyayı bir süre daha böyle gördüm. O da ne zamana kadar? 2019 yılına kadar. 2019 yılında o rüyayı artık hamle yapan piyon iki hamle yapmış şekilde gördüm. Yani başlangıçta düzenli gördüğüm rüyada hiç hamle yoktu. Sonradan bir hamle, sonradan iki hamle. Neden 2019'a kadar? Şimdi asıl o kısma gelelim. Rüyayı bir kenara at. Babam, amcam ve abim, bir de ben. Köye gitmiştik 2019'un yazında. Köye gitme sebebimiz de babamın tarla tapan işleriyle ilgilenmesi için köye yerleşme planıydı. Ve bizim de köyde babamın, amcamın, halamın çocukken yaşadığı ama babaanneme vefatından sonra kilit vurulmuş hiç girilmeyen bir ev var. Hala. Hadi lan eve gidecek onları mı görecek? Eve girip onu görürse? Yok artık derim. Bak biz o evi adam edip, restore edip babamın yaşayacağı hale getirmeyi istiyorduk. Zaten çok da büyük bir ev değil yani tek katlı iki artı bir. Bir kısmı düzgün sadece babaannemin yaşadığı yer kilitli babam orada yaşayacaktı. Neyse o detayları boşverin. Akşamdan gittik. Önce bir içeriye baktık. Ne var ne yapılır? Burada ne edelim vesaire. Sıvası yapılması gerekiyor. Boyası, badanası nasıl yapılması gerekiyor? Yanımızda inşaattan anlayan zaten amcam var. Kendisi inşaatla ilgileniyor. Ama önce yapmamız gereken iş. Çerçeği toplamak, eskimiş mobilyaları atmak vesaire. Uyuduk. O gün herhangi bir tavşan uykusu veya herhangi bir uykusuzluk problemi yok. Uyandık. Çerçeği toplamaya gideceğiz. Eve girdik. Eskimiş gardıro atıyoruz. Eskimiş lavabo parçalayıp atıyoruz. Eskimiş yatak atacağız. Yalnız öncesinde bazanın altında vesaire bir şey varsa çıkaracağız. Bazanın altını açıyoruz. Tamam. Gençlik, çocukluk eşyaları. Hala da varlar bende. Birini göstereceğim. Lardo topu Babamın çakısı, çakıyı da gösterdim de yani çok iyi bir çakı bu arada ama yayınma sıkıntı olur diye göstermeyeceğim. Bir de bir bere. Ben bunları aldım. Bir adet burada evimiz var diye düşünün, bir adet burada. Ee, buradaki evde ama buraya getireceğim. Babam eşyaları sonuçta onları saklayalım diye. Ancak getirirken berenin içinde bir şey fark ettim. Yani bir kaleniz hani cebinizde atarsınız para var diye. Bir içinde. şey var, bir hissiyat geldi. Bir hissiyat alırsınız. Aynı o hissiyat. O şapkanın içinde bir şey vardı. Ben de onu hemen aldım cebime koydum. İşimiz var, gece bakarım diye. Tabii heyecanlandım yani. Belki babamın böyle köyden bir aşkına yazdığı şiirdir, odur budur da. Bebeğim 13-14 yaşında falan. Babamı da o yüzden göstermedim eğer öyle bir şeyse bana okutmaz vesaire diye. Yani magazincilik yaptım öyle diyeyim. İşimize devam ettik, gece eve geldik, akşam kahvaltımızı yaptık. Bu arada annem şehirde, annem bizde deyip çalışıyor. Ve ben gece büyük bir heyecanla kağıdı açtım. Ancak kağıtta gördüğüm şey renkli, siyah beyaz ve aynı rüyamdaki gibi bir kızma birader resmiydi. Allah Allah, yürü git ha! Ciddi misin sen? Benim rüyamda gördüğüm hamle, çarpı ile işaretlenmiş. Yerine duran şarpıyla çarpı ile işaretlenmiş ve yine soda şişeleri de orada duruyor. Yani... Allah Allah! Çocuk olduğum için başta anlamlandıramadım, hatırlayamadım. Ancak sonra başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü benim rüyam nasıl bilinebilirdi ya da rüyam nasıl resmedilebilirdi? Ne zamandan beri orada olabilirdi? Ben oradaki resmi rüyasını nasıl görebilirdim? Derken büyük bir korkuyla arkasını çevirince bir takım Arapça yazılar gördüm. Aklıma gelen şey olmasın, o olmasın. Büyü falan mıymış lan? Babasına büyü mü yapmışlar? Hadi lan. Bu olmasın kalbim yerinden çıkacak. Ecel tendir döküyorum resmen. Büyük bir korkuyla Telefondan translate ettim. Neyse. Bilekçem biraz eskimiş. Yazılar az çok belli olmuyor. Ancak yazıların bir tanesi evlatlarınız azap çekecektir. Şeklinde Korkunç bir şey la. İnsanlar gerçekten çok kötü ya. Mevzuya bak. Anladım ki azap çekecek olan ben. İki hamle ilerlemiş olan de Rüya'yı gören bendim. Abimde böyle bir durum yoktu. Ve Quick bir aldı. Şuralarım dikeldi lan. Ensemdeki tüyler falan. Anlamıştım o Sessiz sessiz. Ses. Şöyle bir iki katlı karanlık. Dolayısıyla korkuyorum hareket etmeye de. Ve tek çözüm artık sabah gördüm. Tamam dedim. Bak, sabah diyeceğim. Bu durumdan bahsedeceğim. Korkuyorum. Ama bir şekilde çözülür. Bir büyü de çözülür. Hani o Arap yazıda ilk gördüğümde de aklıma olan belki korunmak için bir duadır. Oskar'ı falan diye düşünmüştüm. Hep iyimserdim ama maalesef. Bir yandan telefonla İslami sitelerde falan geziniyorum. Dua okuyorum, bakınıyorum ne yapılır, ne edilir, ne yapmam lazım falan. Korkuyorum, ağlamaklıyım. Harbi inanılmaz bir stres hayatımda. Mr. Stewart bu arada bilmeyenler için bizim ekibimizden. Bizim mod ekibimizden kendisi. Böyle bir stres yaşamadım. Bir elimde kağıt, bir elimde, telefon. Lakin sabahlayamadım. Uyuyakalmışım çünkü çok yorulmuş. Uyuyakalmış olmak bu durumda iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Ondan sonra karar verirsiniz. Ancak gözlerimi açtığımda gördüğüm şey başımda annem bu şekildeydi hatırlarsınız. Gözleri fıldır fıldır ileri geri ileri gir yapıyor. Bir düzeliyor, bir normal oluyor gözleri. Ve kıyameti koparıyor, ağlıyor. Sonra diğerleri toplanıyor başıma. Ben öldüğümü zannediyorum. Hani bir de şey furyası vardı ya. Öldükten sonra kendinizi görürsünüz. Başınızda ağlayanlar görürsünüz. Ben öldüm zannediyorum. Allah, Ve çok korktum. Oldu. Neyse. Başımıza diğerleri toplandı. Onlar da hararetli bir gerginlik, stres var, koşuşturmacılar. O hanenin içinde olmayan birisi doktor olarak geldi. Cinsiyetini kestiremediğim, erkek mi kadın mı bilmediğim, yaşlı daha bir kilolu birisi. Çekilin ben doktorum. Tedavisini yapacağım dedi. Etraftaki herkes çekildi. Allah Allah. Doktor yanıma geldi. Kulağıma geldi. Benim çocuklarım çekti. Sen de çekeceksin dedi. Ne? E? Bu bir rüyaydı. Oo, tüylerim diken diken oldu oğlum. Bu ne lan? Mert. Rüyaymış yani. Yine ecel telleri döküyorum. Kim benden ne ister? Ben kime ne yaptım? Ben kimin çocuğuna ne çektirdim? Ben niye bir şey çekiyorum? Abim de mi bir şey çekecek falan? Gene stres içindeyim. Ancak Tek yapmak istediğim şey bu kağıttan artık kurtulmak. Uyurken tuttuğum o kağıdı parça pinçleyip bir iki klozetten atmak. Yani bilmiyorum hiçbir şey. Tamamen cahilim büyük olsun falan. Atayım dedim şuraya. Ancak ne kağıt elimde vardı ne de üstümdeki resim. Koşa koşa gittim abimin yanına. Hiçbir şey de yok. Allah Allah. Ne acaba sonucu merak eden psikolojik bir rahatsızlık mıymış? Neymiş mü? nasıl bir şey lan bu? Nasıl çözüldü acaba çok merak ettim sonunu. Elimde bir kağıt vardı gördün mü dedim. Dalga mı geçiyorsun oğlum dedi. Ben o kağıdı dün çöpe atmışım ancak böyle bir şey hatırlamıyorum. Hani Oo. kağıt yok değil çünkü ben bir kağıt çöpe atmışım nihayetinde ancak kağıt atmadım yani ben öyle bir şey hatırlamıyorum öyle bir şey yaşanmadı. Dolayısıyla abime emin misin diye sordum evet dedi ve şöyle olmuş. Biz evi temizlerken seneden eh burada da ne çok çöp var deyip elimde kağıdı yere atmışım babam bana kızmış ondan sonra kağıdı yerden alıp gidip çöpe atmışım. Abimin anlattığı bu ancak böyle bir şey yaşanmadı eminim. Ha. yani şimdi burada. Sen o... Allah Allah. Sen çöpe atıyorsun aslında. Öyle bir kağıt yok. Ama sen bilinçaltında öyle bir kağıt olduğunu mu sanıyorsun? Yaşamadım. Ben böyle bir şey yaşamadım. Sen ben. Neyse dedim. O zaman herhalde ben bir şeyden etkilendim. Yani ben rüya falan gördüm. Böyle bir şey yaşanmadı falan mıydım? Kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum ne kadar oluyorsa. Kabus dur dedim. İçimi rahat atmaya çalıştım. Geçtim devam et. Kahvaltımızı yaptık. İkinci gündeyiz. Sıva için artık eve gideceğiz. Şer çok bitti. Eve girdiğimizde anladım ki ikinci günde değiliz. Üçüncü gündeyiz. Çünkü sıva yapılmış. Ve abimin anlattıkları muhtemelen doğru ancak ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok üstüne çok yani o gün gerçekten iyi ölmedi. Durumu anlattım bizimkilere inanmadılar. Şaka yaptığımı oyun oynadığımı zannettiler ki şakacı bir de. Şakacı da bir çocuktum. En son işte çektim. Bana inanmıyorsanız da çöpe kendim bakacağım işte ben böyle bir şeyin içindeyim beni dinlemiyor olsa Çocuk hatarı yapıyor. Neyse çocuk başıma bir işe kalkışım diye bana inandılar gibi yaptılar herhalde yani bilmiyorum. Yanıma geldiler. Belki benim ciddiyetime o pis çöpe girdiğimde anlamda. İnanılmaz bir rezillik, inanılmaz bir koku, inanılmaz bir pislik. Tırnaklarım çöp olmuş poşetleri açıyorum. Şüphe bakıyorum. Civarına bakıyoruz. Çağıt mağıt yok. Bizimkiler gitti ben gene bak. Sonra bana kızdılar. Şaka yaptım. Oyun oynadım. Bunun için pislendiğimi falan söylediler. Ancak o kadar stresliydim ki yani. Bir de yengem ciddiye aldı. Yengem için rahat etsin diye bir camiye tanıdığı imama götürmeye tercih ettim. Kusura bakmayın böyle bölümü için. Stüdyo imamına gittik. Ben olayı anlattım ve olayın ciddi olduğunu ve işin içinde gerçekten bir büyü olduğunu söyledim. Bana bir ölüm büyüsü yapıldığını, abime ise bir delirtme büyüsü yapıldığını söyledi. Allah Allah. Bu ne la? Bildi, tabii yani böyle bir haber duyunca nasıl tepki verirse ben yine ağladım. Abim da panikledim. Bu işin içinden çıkamayacağımı düşündüm açıkçası çünkü ortada ne kağıt vardı ne başka bir şey. Ya bir şey gitti. Bir şeyler buldu kendi içinde. Doğru biz her yani, defasında nasıl antre, kendimizi antre. böyle saçma bir olayın içinde buluyoruz ya. Değişik, ilginç bir olay ya. Anlamıyorum ama dualarından sonra anladığım tek bir cümle vardı. Günahsızım günah, ve atmam. Günahsızım bedelini aldım. Öyle bir cümle miydi? Buraya geldik ve bu büyüyü bozamayacaksın çünkü ortada büyüye dair bir delil yoktu. Devrim bir şey yapamıyor ve büyü bozulamayacaksa herhalde insan önceyi düşünür ve panikler. Ben de o da bu. Bizimkiler de panikledi parti böyle sonra. Evet. Çünkü yakın arkadaşları köyün imam ediyor. Bu yüzden onun da sözüne güvenliler. Sonra bu büyünün kaynağını sormaya araştırmaya başladı. Büyünün üstündeki kızma biraderin babamın şapkasından çıkması sebebiydi. Babamla alakalı olduğu için. Ne kadar büyüğü? 15 dakika yarım saat babam amcam bir çünkü öyle amcamla kalıyor belki bilir falan. Sonunda da akıllarına bir şey geldi ki sanırım yaptıkları bir, yani bir düzenbazlık mı denir, hile mi denir? Yani sebebiyle bizim başımıza böyle bir büyü kelimeyi kullanmak istemiyorum. Bela olmuştu diyeyim. Mevzu şu. Köyümüzde Gülaba diye bir kadın var. Bir de bunun çocuğu var. Babası, çocuğun babası oğluna kızma birader oyunu getiriyor. O çocukla da amcam ve babam yakın arkadaş olduğu için bu oyunu birlikte oynamaya gidiyorlar. Oyunu eski 10 lirası yeşil bir para. Bilen bilir bakabilirsiniz. O para karşılığında iddia ile oynayamaz. Yani kazanan o parayı alacak. E babamla amcam da kardeş olduğu için biz kanalın 5-5 bölüşelim şekli takım yapıyorlar gezdirecek. Ve gizlilik de şurada. Bir, dedem çok iyi tavla oynadığı için zarf biliyorlar. İkincisi, birisi zar attı amcam diyelim zar attı. İstediği zar gelmedi. Babam sohbet oyalarken amcam istediği kadar piyonu ilerletiyor. Ve böyle böyle çocuğun tüm açıdan falan alıyorlar. Ondan sonra bir gün dışarıda değil Gülaba'nın evinde bu oyunu oynuyorlar. Buluşmaya karar veriyorlar. Tabii Gül gözünün önünde yapınca muhtemelen Gül Oba bunu fark ediyor. Çocuk çok üzüldüğü için böyle bir şeye girişiyor. Yani yorumladığımız durum bu. Şimdi buna nasıl girişiyor? Evine gittikleri gün. Bir tane çocukluk arasında bir gençlik oyunuyla mı alakalı? Allah Allah. Ne saçma lan. Tamam. Şu Beşiktaş'ta kapsamla elimde tutarken bir şey orada unutuyor. Muhtemelen o gün olan oluyor yani o gün muhtemelen bir büyük yapılıyor. Ve o büyü seneler boyu artık o bazının altında duruyor. İman bu büyüyü bulursak bozabileceğini söylüyor. Ancak yani resmen bizden imkansızı istiyor yani. Ben ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Abimin söylediği yerde yok Yani onu nasıl bulabilir bilmiyorum ama bir şekilde bulamıyorum. Bunun için de bize bir süre tanıyor. Bu elime tuttuğum büyü tuttuğum elime komple kına yapılacak. Ve bu kana geçene kadar büyüyü bulmamam gerekiyor. Sol elime tuttuğum elimi tamamen kına ile katlıyoruz. Çöpün etrafına yeniden bakıyoruz. Yok, çöp zaten temizlenmemiş belli yani. Çok temizlenmiş bu. Bir günde 3 tane havlu uçak olduğuna dolduran. Rüzgar alıp nereye kadar götürebilir? Dolayısıyla ilk gün bulamıyoruz. Kına okey. Ondan sonra evde bir gece daha geçirmek üzere eve dönüyoruz. Evde herhangi bir sorun yaşanmıyor. Gene... bu ne kadar Bahad korkunç bir şey lan. Eline kına yapıyor. Kınayı yaptıktan sonra diyor ki bu kına geçene kadar bulman gerekiyor. Ne? Korkunç bir şey lan. Bir uyku çekiyorum. Bu arada korktuğum için abimle uyuyorum. Tavşama yıkısı yok. Öyle bir plan yok. Kınanın beni koruduğuna inanıyorum en azından. Ve süre bitene kadar bulmak için Okuyorum bunu bulamazsam ne olacak falan diye. Uyuyorum. Uyandığımda diğer elimde tamamen kınayla kaplı bir şekilde oluyor. Hani bazen parmak uçlarınız kınayla kaplı olur ya. Tamamı kınayla kaplı bir şekilde elim duruyor. Ve bunu anlatmak için içeriye gidiyorum. Allah Allah. Oğlum bu ne ya? Belki içeride benden önce davranan birisi var. O da babam. Babamın anlattığı şey şu. Babam bir rüya gördü. Rüyasında rahmetli annesini gördü. Kedim Josue'yü arkada da. İnşallah bir şeyin yoktur. hocam. şey olarak. Ne diyorsun babam? Babaannem rüyasında babama... Sıbayı iyi atın Emi. Sıbayı iyi atın Emi. Duvarlar kağıttan gibi sakın üşümeyin Emi. Bunları söylüyor. Babamın kafasında dank eden şey o kağıdın sıvaladığınız duvarların içinde olur. Tek çare mecbur oraya gidiyoruz. Spatulalar, çekiçler, gerekirse duvarı kıracağız. Önce spotlight'la duvarı kazmaya çalışıyoruz. Benim olduğum sıvanın arasında mı kalmış? Bölgeleri arıyoruz. Yok. Kazıyoruz, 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 kazıyoruz. kazıyoruz. Yok. Ben o günü hatırlamıyorum hatta hatırlamıyorum. Yok. En son yengen buluyor. Ben muhtemelen sıvaya yardım ederken arkasına kendi müdahalem olmadan yapıştırmışım ve kağıt oraya gitmiş. Yalnız kağıda yengem dokunmadan ben bir şey bana zorla yaptırmış gibi bu yenge o kağıdı ben alayım diyorum. Yani ve kağıdı ben alıyorum. Neyse kağıdı alıyoruz. Tabii kağıdı aldığımız için çok mutluyum bu söyleyeyim. Çünkü bozulacağına inanıyorum yani sonunda. Camiye gidiyoruz ve camide hoca artık büyüyü bozmak için amcamı, babamı, yengem tabii içeri giremiyor, o bölgeye giremiyor. Dede çıkarıyor ve abimle beni baş başa bırakıyor. Cami imamı bizim ellerimizden tutuyor, dualar okuyor. Babamı içeri davet ediyor. Babamdan Gül'e bayağı kendisi vefat etmiş durumda. Dua etmesini ve ondan özür dilemesini istiyor. Babam bunu yapıyor ve daha sonra babamdan iki adet boş soda şişesi istiyor. Büyüyü yıktıp soda şişelerini koyacakmışız ve cami avlusunda kırdığımızda büyü bozulacak. Babam gidiyor soda şişelerini alıyor getiriyor. O da bak soda bir şey soda şişelerini de görmüştü ya. Cami imamı dualar ediyor, büyüyü yırtıyor, şişelere koyuyor ve bizi dışarı alıyor. O kadar büyük bir rahatlama ki yani testi kırar gibi büyülü şişeyi kırmak. Sanki hayatın tekrardan yoluna girecek gibi hissetmek. Burada şişeleri kırıyoruz ve son bir adım olarak imam babamdan Gülab'ın çocuğundan helallik almasını istiyor. Tabii çocuğu bulmak çok da zor değil çünkü herkes ismini söylesin diye. sonuçta bizim köylümüz. O adam bulunuyor. Lakin o adam mevzuya inanmıyor. Annesinin böyle basit bir sebepten dolayı kim besleyip büyü yapacağına falan inanmıyor. Annesinin büyü yapan birisi olduğunu inanmak istemiyor haliyle. O yüzden biraz inandırmak zor oluyor. Ancak cami imamının aracılığıyla durumu inandırılıyor ve adamdan helallik alıyor. Bu durumdan sonra paranormal bir şey yaşamadım. O rüyayı tekrar görmedim. Ne mutlu ki görmedim. 6 yıldır da görmüyorum. Ve işin ucunda anneme söylediğimizde de bana çok kızmıştı. Yanında olmak istiyormuş böyle bir durumda. Yalnız hala çözemediğim tek şey o gün ne oldu? Gerçekten o gün ne oldu? Yani. Çünkü geceye kadar ben ben olmayarak ne yaptım acaba? Asla da bir Kimisi lan. nasıl hala aklını yitirmeden devam ediyorsun derse şu mentalite yardım, Bu bir büyü. Ben bunun etkilerini gördüm. Bu hayatta var olan bir şey. Ve bunun çözüm olduktan sonra hayata devam ederek. Çözüm de oldu. Ne mutlu oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Da olan bir şey. Hiç değişik bir olaymış lan. Allah Allah. Mert nasıl bir şey yaşadın oğlum sen ne? Sana soracağım bir dahaki geldiğinde ha. Ve bunun çözüm olduktan sonra hayata devam ediyor. Ne yorumunuz bu? Ben bir şey diyemem bunu oğlum. Benim yapabileceğim bir yorum yok. Adam bize tanıdığımız biri yani. Yalan söylemez. Bunu mesela atıyorum. Bir psikolojik bozukluk olarak tanımlayabilir misiniz? Yani kağıt çıkıyor. Kağıdın aynısı çıkıyor. Çok ilginç değil mi ya? Tam filmlik, oyunluk konu lan. Bu yani yapılabilecek bir yorum yok anladım. Hani normalde hep ben böyle şeyler izlediğim zaman şey derim ya. Ne bileyim işte psikolojik bir şey vardır bir sıkıntı ama bayağı kağıt var yani hani anladım. Adam rüyasında görüyor, görüyor. iki yıl sonra kağıdı buluyor aynı şekilde işaretli falan. Bir de yani olayın şeyi de çok ilginç değil mi ya? Yani küçük çocuklar gençlik döneminde aralarında bir şey yapıyorlar diye böyle bir olay yapılıyor. çok ilginç da. Ha bir de tek başına yaşadığı bir olay da değil. Herkesin yaşadığı bir olay. Aile içinde herkes kağıdı buluyorlar. Sıvanın arasından kağıt çıkıyor. Korkunç da. Stanley Parable mi? <laughs> bir ara oynarız da.